Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım aklınızdaki, kalbinizdeki kişi size karşı ne düşünüyor, ne hissediyor ve iletişime geçecek mi? Açılıma başlayacak olursak size olan hisleri, düşünceleri neler? Sizin bir azize olduğunuzu düşünüyor. E, gizemli, sırların kadını, aynı zamanda sabırlı ve merhamet dolu. Sizin vicdanınıza oynayacak olabilir arkadaşlar. Çünkü ne kadar merhametli olduğunuzun farkında bu insan. Ve zaman zaman buna oynayabilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Sizinle ilgili bir seçim yapması gerektiğinin farkında. Daha doğrusu hayatında genel kendisi bir seçim yapmalı. Artık bir hayal dünyasından kalkıp bir gerçekliğe adım atmalı çoğunuzun aklındaki kişi. Bunu yaparsa eğer bildiklerinden vazgeçmesi gerektiğini biliyor veya öyle olacak diyelim. Yani doğru bildiği bir şey tamamen yanlış olduğunu fark edecek ve büyük bir risk alacak hayatında. Bunu yapmasıyla beraber mutlu olacak mı? Olacak. Sizle beraber güzel vakitler geçirecek. Ama bir yandan da bırakmak istemediği bir şey var arkadaşlar. Yani bir dengeyi kurması gerekiyor. Burada bir dengesiz enerjilerde. Dediğim gibi vicdan konusunda e, bir sınavınız var sizin arkadaşlar. Bakın öğrencilik kartı çıktı. Yani burada her iki tarafında öğreneceği bir e, ders çıkacak buradan ve vicdan konusu. Siz bunu kendi senaryonuza göre alabilirsiniz. Uyumlanmıyorsa almayın arkadaşlar. Kesinlikle her ikiniz için de bir değişim olacak. Kalp çakranız şifalanacak ve büyücü burada yapabilen kişi anlamına gelir. Bu insan bir şeyleri yapabilme potansiyeline sahip ve yapacak. Bunu yapabilmesi için, yani size iletişime geçebilmesi, eylemde bulunması, bunları yapacak ama kendini hazır hissetmiyor. Geçmişte yaşadığı deneyimlerden dolayı garanti adım atmak istiyor. Emin olmadan adım atmak istemiyor. Fakat size yönelmiş durumda. Yani hedef sizsiniz ama e, yani gözünü başkasına çevirmiyor ama e, adım da atacak gücü bulamıyor. Ama sonrasında bir umut, dualarla beraber arkadaşlar aşırı dua ediyor size. Yani sizin için aşırı dua ediyor. Ve e, size samimi bir şekilde gelecek bu insan. Yani iletişime geçecek. Bu insan biraz şey enerjisinde, hani ben zaten ona adım atarsam zaten zafere ulaşacağım e, diyor. Çünkü sizin de onu sevdiğinizi veya beklediğinizi veya iletişime geçme isteğinizi fark ediyor arkadaşlar. Size bir iletişimle gelecek, samimi olarak hislerini söyleyecek bir umut var.
bu insan için. Size ne söylemek isterdi? Size olan aşkını ifade etmek isterdi. Gerçekten karşılıklı bir aşkın olduğunu, bir yanlış anlaşılma olduğunu, belki siz onu yanlış anladınız veya o sizi yanlış anlıyor ama bilmiyorum. Hani bir iletişim olur, bir durum olur, bir durum yanlış gözükmüştür tamamen. Ya da anlatılan şekil yanlıştır. Bir yanlış anlaşılma var. Bunun düzelmesini istiyor arkadaşlar ve onu beklemenizi istiyor. Onu bekleyip beklememek size kalmış tabii ki de, ee, özgür irade. Burada kararsızlık enerjisi var. Ee, size gelmek istiyor. Maddiyatını, böyle bolluk bereketini size sunmak istiyor. Fakat e, bağlılıkları var arkadaşlar. Bu insanın elini kolunu bağlayan, e, zorunlu olduğu bir takım bağlılıklar var. Bu bağlılıklardan kurtulduğu an kişisel iyileşme ve mutluluğun kapısı onun için açılıyor. Yani size gelebilecek özgürlüğü buluyor. Ve e, bulacak daha doğrusu. Ve çok kıskançlık çalıştırıyor. Buradaki eriller dişillere karşı çok kıskançlık çalıştırıyor. Bu da üçüncü çakranın blokajına sebep oluyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Burada bu kıskançlık çalıştırdığı dişile e, bir teklifle yine gelecek. Farklı destelerden birçok kart aldım. Ve her desteden gelen kart eylem niteliğinde arkadaşlar. Yani bir teklif var burada. Ee, bir iletişim enerjisi var. Şimdi bir de charmlardan bakacağız arkadaşlar. Adındaki harfler çıkabilir. Bir yer, sizin için önemli bir yerin adı çıkabilir. Ya da başka şeyler bakalım. Şöyle, sizi bu insanla neler bekliyor? Bir kere nazar kendine attı. Gördüğünüz üzere. Şöyle, nazar kendine attı. Arkadaşlar tensel çekim var aranızda aşırı derecede. Bir bebek muhabbeti var bazılarınız için. Ee, bir bebek muhabbeti, yani bunu artık siz kendinize göre alın. Spiritüel olarak çok fazla enerji var. Ee, bazılarınız için S doksan yedi, S ya da Ş doksan yedi, bakın bunu çok özellikle attı bir kenarda. Kesinlikle bir aşk mesajı var. Duygularını dile getirdiği bir mesaj alabilirsiniz ondan veya flört enerjisi, yani flört edecek şekilde bir mesaj atabilir, mesajlaşabilirsiniz. Bir mektup, bazılarınız için evet mektup yazabilir size. Rakamları söylüyorum. bir, dört, dokuz, yedi, beş, sekiz. Bu rakamlar sizin için önemli. Adana, W, Yozgat, O ya da Ö harfi, Rize, Jale, Pırasa'nın P'si, Lüleburgaz'ın L'si, Van'ın V'si, S ya da Ş harfi arkadaşlar.
Ve bir kutlama söz konusu. Belki doğum gününüzdür. İşte o gün mesaj atacak. Doğum günün kutlu olsun. Sonrasında da işte dediğim gibi hislerini, duygularını paylaşacak. Ya da başka bir şey tebrik edecek. Bir kutlama, bir zaferin üstüne attı bunu. Özellikle siz bir zafer elde ettiğinizde hayatınızda bu insan sizinle iletişime geçecek olabilir. Bunu bir bahane olarak e, kullanıp, yani bir fırsat olarak kullanıp hani terfi alırsınız, işe başlarsınız, mezun olursunuz. Yani bu gibi şeyler arkadaşlar, hani bir şey kazanırsınız, bilmiyorum, hani bir kutlama var burada. Ee, ve bunun üzerine atılacak bir mesaj var. Sizin geçmiş bağlantınız var arkadaşlar. Yani spiritüel bağlarınız var bu insanla. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beni desteklemek için lütfen kanalıma abone olun. Destekleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.